Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hassasiyet videosu çekeceğim arkadaşlar. Yeni hassasiyete geçtim. İlk videomda zaten hassasiyetti. 3 ay sonra yeni bir hassasiyet videosuyla karşınızdayım. Yani iyi olacağınızı düşünüyorum hassasiyet sizin için. Şimdi abi biraz daha gidelim arkadaşlar. Oradan sprey atacağız. Güzel hassasiyetim var yani. Şöyle arkadaşlar. Oturarak sprey. Bakın ip gibi gidiyor ya. Arkadaşlar bakın 40 mermi atacağım. Bakın. Bakın 30'u değdi arkadaşlar, 30'u 35'i değdi. Arkadaşlar tabi ben video heyecanından dürbünü biraz şey yapıyorum ama arkadaşlar. Arkadaşlar ben mermiye basıyorum. Merminin aşağısına doğru basıyorum böyle dürbün aşağı gitsin diye. Neyse mükemmel bir hassasiyetimiz var. Şimdi 6x'te deneyelim. Oturarak. Arkadaşlar hassasiyet gördünüz mü böyle? Mis gibi hassasiyet ya. 6x'e bak arkadaşlar. 6x'e bak. 6x'te böyle bir şey gördünüz mü? Abi 6x'te yok böyle bir şey ya. Abi şimdi hep uzun kullananlar var. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi ip gibi gidiyor. İp gibi gidiyor. Arkadaşlar şimdi dersiniz abi hassasiyeti aldım. Şimdi kullandığınızda arkadaşlar direkt böyle sadece üste odaklanmayacaksınız. Arkadaşlar bakın. Bak buraya birazcık oyuncunun altına odaklanırsa daha çok mermi değiyor arkadaşlar. Şimdi bunu bir de kısıp deneyelim. Şöyle. Ya böyle ip gibi gidiyor. Şimdi 3x abi, 3x var ya felaket arkadaş. Aa, sekme var mı? Bak sadece 3-4 mermi dışarı çıktı. Aynı isabetli 3x gidiyor arkadaşlar. 3x'i kullananlar vardır bayağı. Arkadaşlar bu arada abonelerimiz yavaş yavaş düşüyor. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Ya şimdi 152 aboneden 148 aboneye düştüm, ben anlamadım. 4 abone kaybettim. Bir 149 oluyor, bir 148 oluyor, ben anlamadım abi. Neyse bu da böyle. Olaya bakalım.
Oğlum mükemmel. Ama ona da biraz daha az HS gidiyor. Küçük dürbün çok uzağa görmediği için. Ama yakında fırtına. Şimdi lazer. Ay, lazeri anlatmaya gerek yok ki abi. Bazen arkadaşlar hassasiyetten değil de ben bazen dürbünü yanlışlıkla sağa sola kaydırıyorum. Ama mesela şu an sağa sola kaydırdım arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Baksana abi, ip gibi hassasiyet arkadaşlar. İp gibi, ip, ip, ip. İp gibi hassasiyet. Arkadaşlar yakın temasta olsun, uzak temasta olsun çok iyi gidiyor. Abi 6x, ben önceki maçıma 22 ile 20 kilim vardı arkadaşlar. Benim gözümün önünde kilimi çaldılar. Ondan sonra beni arkadan vurdular arkadaşlar. Bizim 4 numara da gitti, adam önünde var ya, adamı çok rahat alırdı, vurmadı. O yüzden yani Erangel girmiyorum. Bir yarım saat, bir saat oldu Erangel girmeyeli. Normalde Erangel girmiştim. Arkadaşlar baksanıza ip gibi. Arkadaşlar sadece kafaya nişan alacağım, bakın izleyin. Sadece kafaya nişan alacağım. Gördünüz mü? Ay, ip gibi hassasiyet. 8x'i de göstereceğim arkadaşlar AVM'de. Merak etmeyin. Abi bir tane body'ye gitmiyor bakın. Abi bir tane body'ye gitmiyor. Sadece iki tane dışarı gitti arkadaşlar. Şimdi hiç gitmeyecek dışarı. Arkadaşlar bakın 40 mermi de headshot gitti. Bakın böyle de çok güzel gidiyor. Şimdi arkadaşlar bir AVM alalım. AVM'mizi alalım. 8x'imizi de alalım. Baba. Şimdi buraya gelelim. Aa dur, eklenti takmadım. Eklenti olması lazım. Eklenti olmasa dengesiz gider. Arkadaşlar eklenti olmadan silahlar çok dengesiz gidiyor. Ya dünyanın en iyi hassasiyeti de olsa eklentisiz çok saçma gidiyor. Arkadaşlar AVM'yi deneyelim. AVM çok güzel arkadaşlar, bakın döndürüyorsunuz. Dur olmadı. Arkadaşlar bakın döndürüyorsunuz. Aa ateş edemedim. Arkadaşlar bakın döndürüyorsunuz. Vuruyorsunuz. Arkadaşlar bu arada telefonuma yeni ekran koruyucu taktırdım. O yüzden bazen ekran dönmüyor. Yeni taktırdım. Daha 24, daha bir 30 saat falan oldu. Onu bile hesapladım yani. Arkadaşlar bakın. Dürbünü açtınız. Bakın. Bakın arkadaşlar her türlü değiyor.
Arkadaşlar mesela diyelim siz burada yattınız, orada bir kişi var. Onları saymayın arkadaşlar. Sadece bir kişi var. Bakın açtınız. Headshot direkt. Headshot abi. 4 kişi var. Abi diyelim. Bir gitti. İki gitti. Aa, 3 olmadı. Az kalmadı. Şöyle mükemmel bir atışa sunduruyoruz. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Emeklerimi boşuna çıkarmayın arkadaşlar. Uğraşıyorum video çıkarmak için. Edit yapıyorum 30-40 dakika. Yani emeğimin karşılığını almak istiyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok uğraşıyorum. Acayip fazla uğraşıyorum arkadaşlar. Gece gündüz demeden video çıkarmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi soranlarınız olacak, abi neden Erangel girmiyorsun? Neden Erangel çekmiyorsun? Arkadaşlar işte benim şu an video çektiğim Mobizen işte şey izin vermiyor. Erangel'e girdiğimde kendi kendine kayıt kayboluyor. Ben bunu anlamadım arkadaşlar. Bunu nasıl çözebilirim, yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi ben Erangel'da mesela 5 dakika ya da 3 dakika olduğunda bakın mesela diyelim 5 5 4 oldu ya, bazen öyle gidiyor. Bunu nasıl çözebilirim, yorumlara yazabilir misiniz? Ya tabii ki kullananlar Mobizen. Kullanmayanlar yazmasın. Ha, yine de eskiden kullananlar, bilenler yazsın arkadaşlar. Yani ben neden böyle oluyor bilmiyorum. Yani abicim ben şimdi Erangel'da arkadaşlar 14-15 kill alıyorum. İşte ondan sonra bir bakıyorum kayıt gitmiş. Ben diyorum abi ben o kadar uğraştım. Güzel vuruşlar çıkarttım. 1 vs 4 attım. Ben 1 vs 4 çok atıyorum arkadaşlar maçlarda. Bana hep takımlılar denk geliyor. Tekli çok az geliyor. En az arkadaşlar bakın en az 2 kişi geliyor bana. Yani ben bir de hastayım. Ben arkadaşlar bu sezon çok oynayamadım. Bazen PUBG'nin bazen sorunları yüzünden, bazı sorunları yüzünden arkadaşlar hani oynayamadım. Nasıl desem arkadaşlar, şimdi ben telefonum benim babam dedi çok fazla PUBG oynama falan. İşte ben de tamam dedim, o yüzden PUBG bıraktım arkadaşlar. Bir iki aylığına. Oyunu da birazcık unutmuşum arkadaşlar. Yani söylemek gerekirse.
Şimdi arkadaşlar size birazdan hassasiyetleri vereceğim, merak etmeyin. Karbon atayım, bir tane karbon atayım. Dördüne birden karbon attım. Bir de göz vurayım. Tamam abi. Şimdi arkadaşlar hassasiyete girdiğimde şöyle hassasiyet diyorum. Özelleştir arkadaşlar. Üçüncü şahıs dürbünsüz arkadaşlar. 88 ya tabii siz alırsınız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kodumu göstereceğim. Şöyle bakın, özel ayarlar da açık arkadaşlar. Bunlar böyle yani arkadaşlar. Ayarlar böyle. Dur bu değil. Kodu nereden paylaşacağım? Aa, kodum gitmiş. Ben önceden kodu şey yapmıştım. Arkadaşlar bu hassasiyetler yani. İki parmak için çok güzel arkadaşlar. Üç parmak için de olur. Dört parmak bilmiyorum yani. Ben dört parmak oynuyordum eskiden. Yani bir iki üç ay önce oynamıştım dört parmak. Yani güzel gelmişti hassasiyet ama bilmiyorum yani. Bu hassasiyeti o zaman yeni geçmiştim. Alışıyordum daha yeni yeni. Neyse videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izleyip abone olup like atan, paylaşan, destek olan herkese ama çok teşekkür ediyorum. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.